Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Hayırlı Ramazanlar diliyorum ve bugünkü mutfağımda sizlerle yapacağım tarif peynirli ve patatesli gözleme yapacağım. İlk önce hamur yoğurma kabıma yarım yaş mayayı aldım ve kullanacağım. Bir buçuk su bardağı süt kullanacağım ama yarısını ben yaş mayama ilave ediyorum. Ve bir buçuk su bardağı da ılık su kullanacağım. Yarısını da yine leğenime aktarıyorum. Ve bir tatlı kaşığı da toz şeker ilave edip tekrar karıştırıyorum ve mayanın aktif olmasını bu şekilde sağlıyorum. Bir kaşık da un ilave ediyorum. Tekrar çok iyi karıştırıp pürüzsüz hale getirmek gerekiyor. Tamamen karıştırdıktan sonra on dakika bekleteceğim. Mayamızı aktif hale getirdik. Bu şekilde gördüğünüz gibi arkadaşlar çok güzel maya aktifleşti ve diğer malzemelerimizi de sıvı malzemeleri ekliyorum. Bir çay bardağı sıvı yağ, bir tane yumurta ve bir yemek kaşığı sirke. Tekrar karıştıralım ve hemen ardından kalan sütümü ilave ettim ve suyu da ilave ettim. Artık unumu ilave edebilirim. Toplamda hazırlamış olduğum sekiz su bardağı un ve tuzumu da ilave ediyorum.
Kalan unu da ilave ederek hamurun kıvamını oluşturmaya çalışıyorum. Hamurumuzu yumuşak bir hale getirene kadar yoğuralım. Hamuru yoğurma işlemini tamamladıktan sonra hemen ağzını kapatalım. Yumuşak bir hamur elde ettik ve sekiz buçuk bardak da un kullandım arkadaşlar. Hamurumuzun ağzını kapatalım. Üzerine de bir havlu kapatıp mayalanmaya bırakalım. Hamur mayalanırken gözlemenin içine hazırlıyorum. Yağ ilave ediyorum. Yaklaşık ve soğanı da ilave ediyorum. Patatesli iç harcı içinde patates haşlamaya bırakıyorum. Bir tatlı kaşığı tuz ekleyip ve kapağını da kapatıyorum. Patatesimizin haşlamaya bıraktım. Yaklaşık bir buçuk yemek kaşığı da biber salçası ilave ediyorum soğanıma ve tekrar karıştırıyorum. Salçayı da kavurduktan sonra baharatları ilave ediyorum. Pul biber, karabiber, kimyon ve toz biberi ilave ettim. Tekrar bir karıştıralım. Artık altını kapatalım soğanımızın, tamam kavruldu. Haşlanan patates, patateslerimi de çıkarıyorum. Patatesimin içine kavurduğum soğanın yarısını ilave ediyorum. Diğer yarısını da peynir harcı için ayırıyorum soğanımın. Patates harcımın üzerine biraz kimyon, tuz ve toz biberi de ilave ettim. Tekrar bir karıştıralım. Biraz da maydanoz ilave edelim. Tekrar bir karıştıralım. Patates harcımız hazır. Kalan soğanımın içine de beyaz peyniri ekliyorum. Peynirli harcımız içinde ben beyaz peynir kullanıyorum. Siz de lor da kullanabilirsiniz. Beyaz peynirle çok güzel oluyor gözleme. Peynirimizi de bir karıştıralım. Maydanoz da ilave edelim.
Ben iç harçları hazırlayana kadar hamurum mayalandı. Gördüğünüz gibi çok güzel mayalandı arkadaşlar. Yarım saat mayalanmaya bıraktım. Hamurumuzun biraz havasını alalım şöyle. Gayet yumuşak bir mayalı hamur elde ettik. Siz de mayayı aktif hale getirdiğinizde çok güzel bir mayalı hamur elde edebilirsiniz arkadaşlar. Hamurumuzu da bezeledikten sonra ceviz büyüklüğünde biraz da daha büyüyecek hamur alabilirsiniz beze olarak. Unlamış olduğum tepsime de bezelerimi alıyorum ve dinlenmeye bırakıyorum. Aldığım bezelerin üzerine de temiz bir havluyu kapatıyorum ve dinlendiriyorum. Artık hamurumu açabilirim. Hamur bezesini alırken tavanızın büyüklüğüne göre bezeyi alabilirsiniz. Gözlemeyi yaparken oldukça ince açmak gerekiyor. Ne kadar ince açarsak gözlemelerimiz o kadar lezzetli olur. Peynirli harcımızdan hemen kattım. Evet, gözlememiz ilkini açtım ve şöyle bir tepsime bırakıyorum. Patatesli gözlemem için de yine hamurunu açıyorum aynı şekilde. Hamurumuzun kıvamı gayet yumuşak ve açılımı da o kadar kolay.
Bu şekilde incecik bir hamur açmak hamurun kıvamına bağlı. Gördüğünüz gibi incecik bir hamur. Patatesli harcımızı da yine hamurumun üzerine bırakıyorum. Her tarafına yayıyorum. Ve tekrar kapatıyorum. Çok kolay bir şekilde patatesli gözlememizi de bu şekilde yaptım. Bugün de mutfağımda arkadaşlar peynirli ve patatesli gözleme, yap, gözleme yaptık hep beraber. Bir çeşit hamurdan iki çeşit gözleme yaptık. Günün her saatinde de sofralarınızda bulundurabileceğiniz gözleme çeşitlerini çok kolay ve kısa sürede bir hamur yoğurup yapabilirsiniz arkadaşlar. Özellikle iftar sofralarında da bulundurabileceğiniz peynirli ve patatesli gözlemeleri çabucak yapabilirsiniz siz de. Bugün de mutfağımda arkadaşlar gözleme yaptık hep beraber. Bugün de bir tarifimin daha sonuna geldim arkadaşlar. Mutfağınızdan bereket, evinizden huzur, bedeninizden sağlık daim olsun arkadaşlar. Bir sonraki başka tariflerimde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.